Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatu. İnsanın içinde hiç dinmeyen bir fırtına, hiç doymayan bir açlık vardır. Sonsuzluk. Bu geçici dünyada tattığımız her lezzet, yani damağımızda bir an belirip kaybolan bir hatıra sadece. Gördüğümüz her güzellikse gözlerimizi kapattığımızda solan bir hayaldir. Peki ya bu dinmeyen hasret, bu doyumsuzluk, asıl yurdumuzun bir fısıltısı ise, o sonsuz hakikatin bir davetiyesi ise? Bugün yirminci yüzyılın önemli düşünürlerinden Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatında yer alan Asa-yı Musa eserindeki çok sarsıcı bir tespiti merkeze alacağız. Bu tespit, gündelik hayatımızdaki en basit eylemlerin, yani tatmanın, görmenin, işitmenin o ebedi alemdeki karşılıklarıyla arasında nasıl e, inanılmaz bir köprü kurduğunu anlatıyor. Fikir şu: dilimizin, gözümüzün, kulağımızın yaptığı her şükür dolu eylem, bizzat o organın kendisi için hazırlanmış, kusursuzlaştırılmış ve sonsuzlaştırılmış bir ziyafetin tohumunu ekiyor. Gelin, Üstad Hazretlerinin şu ifadeleriyle bu derinlikli yolculuğa başlayalım. Ve fîhâ mâ teştehîhil enfus ve telezzul a'yun ayetinin sarahati katiyesiyle. İnsan en ziyade ünsiyet ettiği ve dünyada numunesini tatmış olduğu cismani lezzetleri cennete layık bir tarzda görecek, tadacak. Ve lisan, göz ve kulak gibi azaların ettikleri halis şükürler ve hususi ibadetlerin mükafatları o uzuvlara mahsus cismani lezzetler ile verilecektir. Kur'an-ı Mucizül Beyan o derece cismani lezzetleri sarih bir surette beyan eder ki, başka teviller ile manayı zahiriyi kabul etmemek imkan haricindedir.
Bu metin sadece geleceğe dair bir müjde değil aslında. Aynı zamanda varoluşun estetik mantığını, adaletin en ince ayarını ve e, şükrün nasıl bir dönüştürücü güce sahip olduğunu ortaya koyan bir anahtar. Yani bu metin eylemlerimizle sonuçları arasında sadece bir sebep-sonuç ilişkisi değil, adeta bir D N A benzerliği olduğunu fısıldıyor bize. Şimdi isterseniz bu anahtarın şifrelerini birlikte çözelim ve bu fani tecrübelerimizle o baki ziyafetler arasındaki o muazzam ve şiirsel bağı anlamaya çalışalım.
Harika bir başlangıç noktası. Metin, Zuhruf suresinden bir alıntıyla başlıyor. Orada nefislerin arzuladığı ve gözlerin zevk aldığı her şey vardır. Şimdi ilk bakışta benzer gibi duran bu iki ifade neden ayrı ayrı zikrediliyor? Yani nefsin arzusuyla gözün zevki arasındaki temel fark nedir? Bu ayrım bize ne anlatıyor?
Bu ayrım aslında vaat edilen mutluluğun ne kadar kuşatıcı, ne kadar eksiksiz olduğunun bir ilanı.
İnsanın o tatmin olma halinin adeta iki boyutlu bir haritasını çiziyor.
İki boyutlu bir harita.
Evet, ilk ifade ma teştihihil enfüs, yani nefislerin şiddetle arzuladığı şeyler, insanın iç dünyasına, varoluşsal derinliklerine hitap eder. Bu sadece bir yemeğin fiziksel tadı değil. O yemeği yerken hissedilen doygunluk, o lezzetin getirdiği iç huzur, o anki emniyet ve memnuniyet hissi. Kısacası bu, insanın ruhundaki boşlukları dolduran, olma ve hissetme halleriyle ilgili içsel bir tatmin.
Anlıyorum. Yani bu daha çok soyut, deruni bir tatmin. Sadece fiziksel bir uyaran değil, o uyarının ruhta bıraktığı kalıcı bir iz gibi. Peki ya ikinci kısım?
İkinci kısım ve telezzul ayun, yani gözlerin lezzet aldığı şeyler ise insanın dış dünyaya açılan penceresi.
Hmm.
Bu tamamen estetik hazlarla, güzelliğin temaşası ile ilgili. Bir çiçeğin simetrisi, bir gün batımının renkleri, bir sanat eserinin ahengi. Bunlar dış dünyadan bize yansıyan ve gözümüz aracılığıyla zevk aldığımız şeyler.
Biri iç, diğeri dış dünya.
Aynen öyle. Biri içsel bir doyum, diğeri dışsal bir temaşa. Kur'an-ı Kerim bu iki kanadı da zikrederek aslında şunu diyor. O vaat edilen yerde ne ruhunda bir açlık hissedeceksin, ne de gözün güzellik aramaktan yorulacak. Hem iç dünyan mutmain olacak, hem de dış dünyan sonsuz bir estetik şölenine sahne olacak. İnsanın mutluluk denkleminin bütün değişkenleri karşılanmış oluyor.
Bu gerçekten çok kapsamlı bir çerçeve. Şimdi metindeki kilit bir kelimeye gelmek istiyorum. Ünsiyet. Üstad Hazretleri insanın en ziyade ünsiyet ettiği, yani en çok alışkın olduğu ve bildiği lezzetleri bulacağından bahsediyor. Bu bana biraz şaşırtıcı geldi açıkçası. Hani genelde o alem hayallerimizin ötesinde tamamen yeni ve yabancı bir yer olarak düşünülür. Ama burada bir tanışıklık, bir aşinalık vurgusu var. Neden?
Çok yerinde bir soru. Çünkü ünsiyet kelimesi o ebedi alemle aramızdaki köprünün adı. Bu kelime bize diyor ki o alem tamamen sıfırdan yabancı olduğunuz bir yer değil, aksine bu dünyada sadece gölgelerini, fragmanlarını, diyelim ki demo versiyonlarını gördüğünüz hakikatlerin asıllarının sergilendiği bir yerdir.
Değil.
Ünsiyet sadece alışkanlık demek değil, bir yakınlık, bir tanışıklık, hatta bir tür sıla hasretini bile içinde barındırır.
Sıla hasreti gibi.
Evet, bu dünyada yediğimiz bir elmanın lezzeti, içtiğimiz bir suyun serinliği, bunlar o ebedi sofralardaki aslının bize uzatılmış bir habercisi.
Risale-i Nur'un o meşhur benzetmesiyle bu dünya bir tarla, ahiret ise o tarlanın hasadıdır. Tarlaya ektiğiniz tohum, hasatta neyle karşılaşacağınızın bir ipucunu verir. Dolayısıyla buradaki her lezzet, oradaki sonsuz ziyafetin bir davetiyesidir, bir hatırlatıcısıdır.
Bu bakış açısı dünyadaki güzelliklere olan algımızı tamamen değiştiriyor. Yani tattığımız her güzel şey aslında bir tür nostalji, asıl yurdumuza dair bir anımsama gibi. Fakat burada bir soru aklıma takılıyor. Eğer oradaki lezzetler bildiğimiz şeylerin bir devamıysa, bu durum o alemin haşmetini, o akıllara durgunluk veren yönünü biraz azaltmaz mı?
İşte o noktada cümlenin devamındaki o sihirli ifade devreye giriyor. Cennete layık bir tarzda.
Ha, evet.
Bu kayıt, o gölgeyle asıl arasındaki devasa farkı ortaya koyan şey. Cennete layık olmak demek, bu dünyadaki lezzetlerin bütün kusurlarından, eksikliklerinden ve arızalarından arındırılmış olması demektir.
Nedir o kusurlar mesela?
Şöyle ki, geçicilik, bitme korkusu, bıkkınlık, ayrılık, hastalık, dünyadaki en harika ziyafet bile biter değil mi? En sevdiğiniz lezzeti fazla yerseniz rahatsız eder. En güzel manzara akşam olunca karanlığa gömülür. İşte o cennete layık lezzet, ünsiyet ettiğiniz o elma tadının, bu fani kayıtlardan azade, sonsuz, her an taze, bıkkınlık vermeyen ve kaybetme korkusu olmayan mükemmel formudur.
Anladım.
Sudaki titrek bir yansımayı değil de yansımanın kaynağı olan o muhteşem aslın kendisini görmek gibi. Bu yüzden haşmeti azalmıyor, aksine hakikatin kendisiyle tanışınca sonsuz kat artıyor.
Anladım. Bu çok aydınlatıcı oldu. Tanıdıklık hissiyle gelen bir rahatlık ve mükemmellikle gelen bir hayranlık birleşiyor. Şimdi sanırım metnin en can alıcı, en devrimci iddiasına geliyoruz. Risale-i Nur diyor ki, dil, göz, kulak gibi organların bu dünyada yaptıkları ibadetlerin mükafatları yine bizzat o organlara mahsus cismani lezzetlerle verilecektir. Bu, adalet kavramına getirilmiş inanılmaz estetik bir yorum. Bu mantık örgüsünü biraz daha açabilir miyiz? Dilden başlayalım isterseniz.
Elbette. Bu her eylem kendi doğasına uygun bir sonuç doğurur ilkesinin en rafine, en şiirsel tecellisi. Burada eylem ile sonuç arasında sadece bir nedensellik değil, bir ayna simetrisi var adeta.
Ayna simetrisi.
Evet, parçaları ayırarak gidelim. Lisan yani dil. Bu dünyadaki en temel ibadeti nedir? Onun kelamını okumak, onu anmak yani zikir, hakikati konuşmak, ona şükretmek. Kısacası dil, manevi bir tat olan şükrün ve zikrin merkezi. Peki mükafatı ne olacak? Tam da eyleminin doğasına uygun bir şey.
Bu dünyada kelimelerle ifade edilemeyecek sonsuzlukta ve çeşitlilikteki ebedi lezzetleri tatmak.
Vay canına!
Yani zikrin manevi hazzı o alemde cismani bir ziyafete dönüşüyor. Dil, şükürle ektiği tohumun meyvesini bizzat kendisi tadarak biçecek. Eylemin yapıldığı alet, ödülün de tecrübe edildiği alet oluyor.
Eylem ve ödülün aynı organda buluşması. Bu gerçekten kusursuz bir denklik. Peki bu mantığı göze nasıl uygulayacağız? Gözün şükrü ve ziyafeti nasıl birbiriyle örtüşüyor?
Göz içinde birebir aynı simetrik mantık işliyor. Gözün ibadeti nedir? Kainat kitabını tefekkürle okumaktır. Bir çiçeğin sanatına, bir galaksinin nizamına bakıp hayranlık duymaktır.
Yani sanatçıyı takdir etmek, sanat eserindeki ustalığı görüp sanatçıyı takdir etmek ve tabii ki harama bakmaktan kendini alıkoymaktır.
Kesinlikle.
Peki mükafatı? Bu dünyada gölgesini, yansımasını gördüğü bütün güzelliklerin mutlak kaynağını, o sonsuz ve kusursuz cemali seyretmektir. Göz, bu dünyadaki her şükür dolu bakışının karşılığını o alemde ebedi bir hayranlık ve temaşa ile alacaktır. Buradaki tefekkür dolu bakış, oradaki müşahede dolu bakışın bir ön hazırlığı, bir antrenmanı haline geliyor.
Bu çok güçlü bir çerçeve ama aklıma bir soru takılıyor ki belki dinleyicilerimiz de bunu düşünüyordur. Bu bakış açısı ibadeti biraz şey, ticari bir ilişkiye indirgeme riski taşımaz mı? Yani şunu yapayım ki karşılığında şu lezzeti alayım gibi bir tür alışveriş mantığı. Bu samimiyeti zedeler mi? Çok önemli bir soru. Gerçekten ilk bakışta öyle görünebilir. Ama metnin ruhu bunun tam tersini söylüyor. Bu bir maaş pazarlığı gibi soğuk bir alışveriş değil, bir aşkın doğal sonucu gibi sıcak bir tezahürdür.
Hmm.
Şöyle düşünelim, bir çiçeğe şükürle, tefekkürle bakmak aslında o çiçeğin ardındaki güzellik ve sanatla bir rezonansa girmektir. O hakikatle aynı frekansa gelmektir. Bu eylemin doğal sonucu o frekansın daha yüksek bir perdeden tecrübe edilmesidir. Eylem, mükafatının sebebi olduğu gibi aynı zamanda onun çekirdeğidir.
Yani karşılığını almak değil de.
Yapılan iyiliğin kendisinin bir meyveye dönüşmesidir. Dolayısıyla bu bir alışveriş değil, bir oluşum süreci. Son olarak kulağa da bu denkleme ekleyelim. İbadeti vahyi dinlemek, hikmetli sözlere kulak vermek, gıybetten ve boş sözlerden yüz çevirmek.
Mükafatı ne olabilir peki?
İlahi nameleri, bizzat ilahi kelamı işitmektir. Her organ kendi meşguliyet alanında arınıp yüceliyor ve o yücelmenin zirvesini o alemde tecrübe ediyor.
Anladım. Bu karşılık kelimesini yeniden tanımlıyor. Bir ödeme değil, bir potansiyelin gerçekleşmesi gibi. Ve metin son derece kesin, adeta üzerine başka söz söylenmeyen bir hükümle bitiyor. Diyor ki, Kur'an'ın bu beyanları o kadar açıktır ki, bu görünen zahiri manayı bırakıp başka yorumlara yani tevillere sapmak imkansızdır. Bu son ve keskin vurgunun arkasındaki sebep nedir? Neden bu kadar net bir sınır çiziliyor?
Bu ifade, hakikatin berraklığı karşısında spekülasyona yer olmadığının ilanıdır. Tarih boyunca İslam düşüncesinde ahiret hayatını ve oradaki nimetleri tamamen sembolik, ruhani veya mecazi olarak yorumlama eğilimleri olmuştur.
Evet, bu yaklaşımlar var.
Var tabii ki. Bu yaklaşımlar, cennetteki nehirleri, meyveleri, kısacası tüm cismani tasvirleri sadece manevi hallerin birer alegorisi olarak görmüştür. Risale-i Nur bu son cümleyle bu tür yorumlara karşı Kur'an'ın ve ehli sünnet olarak bilinen ana akım İslami inancın tavrını net bir şekilde ortaya koyuyor. O tavır da şudur. İnsan ruh ve bedenden oluşan bir bütündür. Bu dünyada bedeniyle eylemler yapmış, acılar çekmiş, lezzetler tatmıştır. Dolayısıyla mükafat da bu bütünlüğe layık bir şekilde hem ruhu hem de bedeni tatmin edecek şekilde olmalıdır.
Yani bu bütünlüğü parçalamak, insanı sadece ruhtan ibaret görmek, metnin özüne aykırı bir zorlama olur.
Bu, metnin lafızlarının kasıtlı olarak seçildiğini ve bu hakikati en net şekilde ifade ettiğini gösterir. Onu alıp sadece soyut ve mecazi anlamlara hapsetmeye çalışmak, metnin hem lafzına hem de ruhuna karşı bir şiddet olur. Bu son cümle aslında şunu diyor. Bu hakikat bir güneş gibi parlak ve açıktır. Onu farklı yorumların çamuruyla bulandırmaya çalışmak nafiledir. Mesele yoruma değil, teslime ve tasdike açıktır.
Bir nevi metnin kendini savunma mekanizması.
Adeta öyle.
Öyleyse toparlayacak olursak, bu dünyada gözümüzle gördüğümüz, dilimizle tattığımız, kulağımızla işittiğimiz her an sadece geçici birer tecrübeden ibaret değil. Eğer şükürle, tefekkürle ve helal dairesinde yapılırsa, her biri sonsuzluğa uzanan bir köprü, ebedi bir hakikatin bu dünyadaki bir tohumu olabilir. Şükürle kullanılan her bir organ, kendi ebedi ziyafetinin davetiyesini bizzat kendisi hazırlıyor.
Kesinlikle. Bu derinlikli bakış açısı, hayatın her anını, en sıradan eylemlerimizi bile yeniden anlamlandırmamız için çok güçlü bir çağrı. Sizi ve dinleyicilerimizi de şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer bu dünyadaki her bir organımızın, şükür dolu her bir eylemi, o ebedi aleme mahsus sonsuz bir lezzetin çekirdeği ise, bugün, tam da şu an, gözlerinizle, dilinizle ve kulaklarınızla o ebedi bahçeye hangi tohumları